Selamünaleyküm ve aleykümselam. Dur ben kaç. Dur. Bir dakika, bir dakika. Kaçacağım işte. Dur bir dakika, bir dakika. Lütfen ama lütfen. Lütfen. Bir dakika. Korkma ya lütfen ya. Bir dakika bak kaçacağız. Bir dakika. Bir bak bak. İşte. Görüyor musun? Hayat bu. Bu. İyi mi? Bir şey yok onlardaki. Ben kaçım dur. Dur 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 bir dakika dur dur dur. Dur ben kaç. Dur bir dakika müsaade et. Müsaade eder misin? Müsaade et. Ben kaçacağım bak benim için çok kolay bir şey ya. Bir dakika dur. Bak şöyle. Otur şuraya siz. Şuraya otur şuraya. Şuraya otur. Otur şuraya. Şuraya otur biraz konuşalım. Çık şuraya. Çık şuraya. Çıkar mısın şuraya? Lütfen çıkar mısın şuraya? Bir şey yok. Çıkar mısın şuraya?